Hasat bitti, kışlıklar hazırlandı ve bahara kadar derin bir nefes alabiliriz diye düşünebilirsiniz. Ama biliyor muydunuz ki şu an bomboş kalmış bahçe yataklarınıza bakarken bile aslında bahçe sezonunun en büyük hatasını yapıyor olabilirsiniz. Öyle bir hata ki bahar geldiğinde size hem mahsulden hem enerjiden hem de paradan kaybettirecek. Bugün toprağı kışa çıplak bırakmanın neden bahçenize karşı işlenmiş gerçek bir suç olduğunu konuşacağız. Ve söz veriyorum, bu videodan sonra boş kalmış topraklarınıza bambaşka gözlerle bakacaksınız. Yüzyıllardır süregelen bir inanışa göre toprağın dinlenmesi gerekirmiş. Sonbaharda toprağı belle, kesekleri öylece karın altında bırak. Sanki yapılması gereken her şey tamamlanmış gibi düşünülür. Bu alışkanlık nesilden nesile aktarılmış ve son derece mantıklı görünür. Ancak modern tarım bilimleri bu sürece bambaşka bir açıdan yaklaşıyor. Doğa boşluğu sevmez. Bizim dinlenme olarak adlandırdığımız bu süreç, toprak için aslında en zorlu sınavların ve yıpranmanın yaşandığı bir dönemdir. Şimdi gelelim son hasadı kaldırdığınız anda bahçenize musallat olan baş düşmana. Bu düşmanın adı erozyon. Kulağa bilimsel gelse de aslında bu. Gün ortasında işlenen gerçek bir soygun, daha doğrusu sonbaharın azgın hava koşullarında gerçekleşen bir yağma. Boş, simsiyah sebze yatağınızı gözünüzde canlandırın. Şiddetli bir sonbahar rüzgarı esmeye başladı. Rüzgar sadece kuru yaprakları alanda dolandırmıyor. Toprağınızın en küçük, en hafif ve en değerli parçacıklarını kaldırıp alıp götürüyor. Bu sanki toz üflemek gibi ama bu toz yıllarca biriken konsantre verim, yani humusun ta kendisi. Santim santim bahçeniz fakirleşiyor ve siz bunu fark bile etmiyorsunuz. Ama rüzgar felaketin sadece yarısı. Şimdi bir de sonbahar yağmurlarını ekleyelim. Her bir yağmur damlası korumasız toprağa düştüğünde küçük bir çekiç gibi vurur. Toprağın yapısını bozar, onu sıvı çamura dönüştürür. Ardından bu çamurdan oluşan küçük akıntılar sebze yataklarından akıp gider. Gelecekteki bitkiler için en lezzetli her şeyi de beraberinde sürükler. Bahar gelince dere yataklarına ve alçak bölgelere bakın, bahçenizin en verimli toprağı orada birikmiş olacaktır. Bahçe altınınızı kelimenin tam anlamıyla kaybediyorsunuz, onu hiçbir yere akıp gitmeye bırakıyorsunuz. İşte bu çıplak toprağın neden bir felaket olduğunun ilk ve en bariz sebebi. Şimdi yağmur durduğunda ne olduğuna bakalım. Su buharlaşır ve bahçe yatağınızın yüzeyinde ne kalır dersiniz? Doğru, asfalt gibi sert bir kabuk. Şiddetli bir sağanak sonrası bunu mutlaka görmüşsünüzdür. Toprak çatlar, gri ve sıkı bir hale gelir. Bu sürece toprağın yüzey sertleşmesi veya kabuklaşması denir.
Yağmur damlaları çıplak toprağa çarptığında sadece verimli üst tabakayı aşındırmakla kalmaz, aynı zamanda toprağın gözenekli yapısını da bozar. Küçük kil ve toz parçacıkları tüm hava kanallarını tıkayarak tek parça sert bir kabuk oluşturur. Peki bu durum bahçeniz için ne anlama geliyor? İlk olarak bu tür toprak nefes almayı bırakır. Toprakta kalmış olabilecek bitki köklerine veya faydalı mikroorganizmalara oksijen ulaşamaz. Onlar adeta boğulur. İkinci olarak bir sonraki yağmurda su artık emilmez. Bu kabuk üzerinden akıp gider ve erozyonu daha da kötüleştirir. İlkbaharda çapayla veya bir toprak işleme aletiyle bahçenize geldiğinizde toprağı havalandırmak yerine adeta bu betonu kırmak zorunda kalırsınız. Bu fazladan iş gücü demektir ve kendi ellerinizle bu duruma getirdiğiniz toprak için büyük bir strestir. Ancak su toprağı alıp götürmek yerine derinlere nüfuz etse bile sevinmek için henüz erken. Burada bizi gözle görülmeyen başka bir tehlike bekler. Besin maddelerinin topraktan yıkanması. Bahçe yatağınızın kocaman bir kahve filtresi ya da çay poşeti olduğunu hayal edin. Her sonbahar yağmuru, her ilkbahar eriyen kar suyu bu filtreden geçen sıcak su gibidir. Peki ne olur? Su toprağın içinden süzülürken en değerli ne varsa çözer ve beraberinde götürür. Öncelikle bitkilerin ilkbahardaki büyümesi için en önemli element olan kolay çözünebilen azot kaybolur. Ardından potasyum, magnezyum, kalsiyum gibi maddeler de yıkanır. Yaz boyunca gübre, kompost veya külle toprağa eklediğiniz tüm o faydalı maddeler basitçe toprağın derin katmanlarına iner. Onlar gelecekteki havuç veya turp köklerinizin asla ulaşamayacağı derinliklere iner. Aslında toprağınızı gönüllü olarak yıkayıp onu fakirleştiriyorsunuz. İlkbaharda normal görünen bahçenize geldiğinizde aslında oranın boş ve aç olduğunu görürsünüz. Ve bu kayıpları telafi etmek için tekrar para ve emek harcamanız gerekecek. Oysa bunlar kolayca önlenebilirdi. Bir sebze yatağı sadece toprak yığını değildir. O, içinde yaşamın coştuğu hareketli bir metropol gibidir. Burada bahsettiğim şey, toprağı bıkmadan havalandıran solucanlar ve organik maddeleri bitkilerin kolayca faydalanabileceği besinlere dönüştüren milyarlarca faydalı mikroorganizmadır. Onlar hasadımız için çalışan gerçek bir yer altı ordusu gibidir. İşte bu paha biçilmez ordu için çıplak rüzgarın ve ayazın tüm şiddetine maruz kalmış bir tar, gerçek bir felaket, adeta bir ölüm fermanıdır. Öncelikle besin kaynakları yok olur.
Tüm bitki kalıntıları, kökler, dökülen yapraklar. Bunlar onlar için kahvaltı, öğle ve akşam yemeği demektir. Her şeyi temizleyip götürerek onları açlığa mahkum etmiş oluruz. İkinci olarak sığınacak yerleri kalmaz. Buz gibi soğuk, toprağın çok daha derinlerine işleyerek kelimenin tam anlamıyla tüm canlıları dondurarak yok eder. Verimli toprağınız kışa doğru cansız, buzlu bir çöle döner. Bu minik emekçilerin çoğu basitçe yok olur. Ve baharda sadece fakir değil, biyolojik olarak ölü bir toprakla karşılaşırsınız ki bu toprağın yaşam gücünü geri kazanması çok uzun zaman alır. Bu durum gelecekteki bitkilerinizin sağlığını ve büyümesini doğrudan olumsuz etkileyecektir. Ve altın kuralı unutmayın. Doğa boşluk kabul etmez. Bu kural bahçenizde de birebir geçerlidir. Eğer siz sebze yatağınızda faydalı bitkilerin yetişmesini sağlamazsanız doğa bu boşluğu kendi başına dolduracaktır. Ve inanın bu sonuç hiç hoşunuza gitmeyecek. Çıplak, savunmasız toprağınız yabani ot tohumları için adeta ideal bir iniş pistidir. Sonbahar rüzgarları onları kilometrelerce uzağa taşır. Kara hindiba, ayrık otu, kazayağı, deve dikeni gibi tüm bu gerçek istilacılar boş bahçe yatağınızı görür ve bunu bir davetiye olarak algılarlar. Şöyle düşünürler: Kışlamak ve ilkbaharda hızla büyümek için mükemmel, boş bir alan. Bu tohumlar yere konar, sonbahar yağmurlarıyla kök salar ve sabırla zamanını bekler. Ve ilkbaharda ekime hazır tertemiz bir bahçe yatağı yerine çoktan kök salmış, en inatçı yabani otlardan oluşan yoğun, yeşil bir halıyla karşılaşırsınız. Bu da tek bir anlama gelir. Bahçe sezonunuz keyifli ekimlerle değil, ağır, yorucu ve çoğu zaman bitmek bilmeyen bir ot temizliğiyle başlar. Yabani otlar için adeta ideal bir zemin hazırlamış olursunuz. Bahçenizdeki çıplak toprak adeta bir sıcaklık salıncağı görevi görür. Şöyle bir düşünün, koyu renkli, örtüsüz toprak gündüzleri zayıf kış güneşinin altında bile hafifçe ısınır. Gece olduğunda ise üzerinde bir battaniye olmadığı için bu ısıyı hızla kaybeder ve derinlemesine donar. İşte bu sürekli ve ani donma çözülme döngüleri özellikle kar yağışsız dönemlerde toprak için adeta güçlü bir yıkıcıdır. Basit bir fizik kuralını hatırlayın, toprakta bulunan su donduğunda genleşir. Bu buzun gücü toprağın gevşek ve verimli olmasını sağlayan o küçük topakları, yani toprak agregatlarını kelimenin tam anlamıyla parçalar. Birkaç kez yaşanması toprağı havalandırıp gevşeterek faydalı bile olabilir. Ancak kış boyunca bu durum onlarca kez tekrarlandığında toprak yapısı tamamen yok olur. Sonuç olarak iyi ve granüllü bir yapıya sahip verimli toprak yapısız bir toza dönüşür. Bahar geldiğinde ilk güçlü rüzgar bu tozu alıp götürür.
İlk sağanak yağmur ise onu anında geçirimli olmayan kalın bir çamur kabuğuna dönüştürür. Böylece erozyon ve sıkışma gibi sorunlara geri döner. Kısır döngüyü tamamlamış oluruz. Neticede erozyon, yıkanma ve mikroorganizmaların ölümü gibi tüm bu yıkıcı süreçler tek ve en önemli bir kayba yol açar. Organik madde, yani bilinen adıyla humus kaybına. Humus, toprağın sadece bir parçası değildir. O, toprağın kalbi, ruhu ve midesi. Hepsi bir arada. Toprağı bereketli kılan o koyu renkli, gevşek yapıdır. Süngere benzer şekilde nemi içinde tutan, böylece ekili alanın kurumasını engelleyen humustur. Bir depo gibi tüm besin maddelerini depolayan ve ihtiyaç duyulduğunda bitkilere veren de odur. Toprak parçacıklarını birbirine yapıştırarak o gözenekli, nefes alan yapıyı oluşturan yine humustur. İşte bu yüzden çıplak bir ekim alanında humus oluşum süreci durur. Çünkü humusun oluşumu için bitki kalıntılarına, solucanlar ve bakteriler için yiyeceğe ihtiyaç vardır. Ancak bunun yerine mevcut humus güneşin, rüzgarın ve yağmurların etkisiyle acımasızca yok olur. Her geçen sezon miktarı daha da azalır ve toprağınız yavaş yavaş ama kesinlikle canlı bir organizmadan ölü, mineral bir yapıya dönüşür. Peki bahara neyle karşılaşıyoruz? Gelin dürüstçe bir değerlendirme yapalım. Kışın bahçe yatağını boş bırakmak aslında kendi ellerimizle bir yığın sorun yumağı hazırlamak demek. Bahçeye gelip keyifle ekime başlamak yerine iç karartıcı bir manzarayla karşılaşıyoruz. Toprak fakirleşiyor çünkü tüm besin maddeleri sonbahar yağmurlarıyla yıkanıp gitmiş oluyor. Yapısı bozulduğu ve sürekli yağmur damlalarının darbelerine maruz kaldığı için taş gibi sıkı ve sert hale geliyor. Üstelik kışı harika bir şekilde atlatmış ve baharla birlikte ilk filizlenen otlarla da tamamen kaplanmış oluyor. Anlaşılan o ki tüm ilkbahar emeğimiz yeni bir şeyler yaratmaya değil, kendi sonbahar hatalarımızı düzeltmeye harcanacak. Bu beton gibi sertleşmiş toprağı kazmak için efor sarf etmek, tükenmiş toprağı bir nebze besleyebilmek adına tonlarca gübreye para harcamak ve değerli zamanımızı sonsuz ot mücadelesine ayırmak zorunda kalacağız. Her şeyi kendi haline bırakma alışkanlığının bedeli bu kadar ağır olmamalı, değil mi? Peki ne yapmalı? Her şey bu kadar mı umutsuz? Elbette hayır. Bir çözüm var, hem de o kadar basit ve dahice ki doğanın kendisi bize fısıldıyor. Hiç ormanda veya çayırda çıplak, örtüsüz bir toprak parçası gördünüz mü? Hayır. Doğa her zaman toprağı örtmeye, korumaya çalışır.
Dökülmüş yapraklarla, kuru otlarla, yeşil bir bitki örtüsüyle. Boşluğa tahammül edemez. Akıllı, organik tarımın temel yasası tam da budur işte. Toprağı örtmek gerek. Onu doğanın darbelerine karşı savunmasız bırakmayın. Onun için bir tür battaniye ya da canlı bir örtü oluşturun. Bu koruyucu örtü az önce bahsettiğimiz tüm sorunları kökten çözer. Yağmurun ve rüzgarın yıkıcı etkilerinden korur, erozyonu önler. Nemi ve gevşek yapısını muhafaza eder. Solucanlar ve faydalı mikroorganizmalar için hem bir ev hem de bir besin kaynağı olur. Yabani otların filizlenmesini engeller ve en önemlisi toprağınızın verimliliğini sadece korumakla kalmaz, aynı zamanda sürekli artırır. Ve tüm bunlar için elimizde iki çok güçlü araç var. Ve ilk, en etkili ve adeta yaşayan bir araç siderat ekimidir. Bu kelimeyi ilk kez duyuyorsanız endişelenmeyin. Sideratlar yemek için değil, toprağın kendisine fayda sağlamak amacıyla yetiştirdiğimiz bitkilerdir. Bunlara aynı zamanda yeşil gübre de denir ve bu isim zaten her şeyi anlatıyor. Peki süper güçleri ne? Birincisi, çok hızlı büyürler. Hasattan sonra sonbaharda ektiğinizde kelimenin tam anlamıyla birkaç hafta içinde toprağı güvenle örten yemyeşil, gür bir halı elde edersiniz. İşte bu, toprağı tüm kış olumsuzluklarından koruyan o canlı kürktür. İkincisi, sideratların genellikle çok güçlü bir kök sistemi vardır. Bu binlerce ince kök toprağın derinliklerine nüfuz ederek herhangi bir kürek veya kültivatörden daha iyi bir şekilde toprağı havalandırır ve yapısını düzenler. Toprakta hava ve su için kanallar oluştururlar. Öldükten sonra ise bu kökler topraktaki canlılar için besin kaynağı haline gelir. Aslında sideratlar toprağı iyileştirme konusundaki en zor işi sizin yerinize yapar. Gelin örtü bitkileri arasındaki gerçek süper kahramanlardan birkaç somut örneğe yakından bakalım. Sanırım en popüler ve en kolay bulunabilen örtü bitkisi olan hardalla başlayabiliriz. Beyaz hardal büyüme hızı açısından adeta bir şampiyondur. Ektiğinizde bir ay içinde bahçenizde yoğun bir yeşillik duvarı oluşur. Ancak asıl önemli olan bu değil. Asıl önemli olan köklerinin fitosaniter etkiye sahip özel maddeler salgılamasıdır. Kısacası hardal toprağı dezenfekte eder. Domates ve patateslerimizde görülen mildiyö ve çeşitli çürük türleri gibi istenmeyen hastalıkların gelişimini aktif olarak engeller. Ayrıca en zararlı haşerelerden biri olan tel kurdu da hardalı sevmez. Böylece sonbaharda hardal ekerek toprağı sadece koruyup gevşetmekle kalmazsınız, aynı zamanda ona iyileştirici bir önleyici bakımda uygulamış olursunuz. Bu sayede gelecek sezon için sağlıklı, temiz bir bahçe hazırlamış, gelecekteki hastalık ve zararlı saldırısı risklerini de azaltmış olursunuz. Bu, tek bir basit eylemle elde edilen iki kat, hatta üç kat fayda demektir. Sıradaki konuğumuz Facellia.
Eğer hardal bahçenin sağlıkçısı ise facelya gerçek bir toprak yapılandırıcısıdır. Birçok bahçe sahibi onu ideal bir yeşil gübre olarak görür ve bunun haklı gerekçeleri vardır. Öncelikle kök sistemine bir göz atalım. Bu, binlerce ince kökçükten oluşan, toprağın üst katmanını yirmi santimetre derinliğe kadar işleyen gür, saçaklı bir yapıdır. Hiçbir kültivatör toprağı bu kadar hassas ve etkili bir şekilde gevşetemez. Facelya sonrası toprak inanılmaz derecede hafif, havadar, adeta tüy gibi olur. İkincisi, facelya kesinlikle çok yönlü bir bitkidir. Bahçemizdeki hiçbir bitkiyle akraba değildir. Bu, onlarla ortak hastalık ve zararlıları taşımadığı anlamına gelir ve ekim rotasyonunu bozmadan her kültür bitkisinden sonra veya önce ekilebilir. Ayrıca harika bir bal bitkisidir. Bahçeye arıları ve diğer faydalı tozlayıcı böcekleri çeker. Yani facelya ekimiyle sadece toprağa değil, tüm bahçenize bir armağan vermiş olursunuz. Eğer bahçenizde veya tarlanızda ağır topları devreye sokmak ve en üst düzeyde verim almak istiyorsanız, tercihiniz kesinlikle çavdar veya yulaf gibi kışlık tahıllar olmalı. Bu, yüzyıllardır kanıtlanmış yeşil gübrelemenin klasikleşmiş bir yöntemidir. Peki onların temel avantajı nedir? Hardal veya fiğ gibi diğer yeşil gübre bitkilerinin aksine ilk donlarda hemen ölmezler. Kışlık tahıllar en şiddetli soğuklara kadar büyümeye devam ederler ve baharda karlar erir erimez ilk filizlenenlerden olurlar. Kış boyunca o kadar güçlü ve yoğun bir kök sistemi oluştururlar ki toprağı adeta dokuyarak yapısını inanılmaz derecede dayanıklı ve kararlı hale getirirler. Bu, toprağı erozyon ve sıkışmaya karşı en iyi şekilde korur. Bununla birlikte çavdar ve yulaf muazzam bir yeşil kütle de oluşturur. İlkbaharda malç olarak kullanabileceğiniz bir yığın değerli organik madde elde edersiniz. Ayrıca çavdar güçlü allelopatik etkiye sahiptir. Yani ayrık otu gibi inatçı ve zararlı olanlar da dahil olmak üzere çoğu yabani otun büyümesini engelleyen maddeler salgılar. Sonbaharda çavdar ekerek ilkbahar için kendinize yabani otlardan arınmış, tertemiz bir ekim alanı sağlamış olursunuz. Peki ya örtücü bitki ekmek için çok geçse ya da böyle bir imkanımız yoksa ne yapacağız? Bahçe yataklarını öylece çıplak mı bırakacağız? Elbette hayır. Bizim elimizde ikinci, en az onun kadar güçlü bir koruma yöntemi var. Malçlama. Malç kelimesi İngilizce mulch'ten geliyor ve örtmek anlamına geliyor. Yaptığımız da tam olarak bu. Toprak yüzeyinde koruyucu organik bir battaniye oluşturuyoruz. Bu yöntem de yine doğadan esinlenilmiştir. Dökülen yapraklar ve kozalaklarla kaplı orman tabanını aklınıza getirin.
İşte o ideal bir doğal malçtır. Buradaki çalışma prensibi çok basit. Malç tabakası doğanın tüm darbelerini üzerine alır. Yağmur damlalarının gücünü emerek toprağın sıkışmasını engeller. Rüzgarın toprağı uçurmasını önler ve ani sıcaklık değişimlerinden korur. Böyle bir örtü altında toprak çok derinlere kadar donmaz, gevşek ve canlı kalır. Malçlama, bahçenize için rahat olsun, ben seninle ilgilendim demenin en basit ve en etkili yoludur. Malçlama yapmaya karar verdik, harika. Peki ne kullanacağız? Cevap sizi mutlu edecek. Elinizin altındaki hemen her şeyle. Üstelik pahalı malzemeler satın almanıza da hiç gerek yok. Bahçeniz ve topraklarınız kış için ideal bir örtü oluşturmak adına ihtiyaç duyduğunuz her şeyi size zaten kendiliğinden sunuyor. En bariz ve pratik seçenek bahçenizdeki kuru yapraklar. Yalnızca sağlıklı ağaçlardan, örneğin huş, akçaağaç veya ıhlamur gibi ağaçlardan dökülen yaprakları tercih edin. Bu yapraklar adeta gerçek bir besin hazinesidir. Tek yapmanız gereken onları toplamak ve bahçe yataklarınıza on on beş santim kalınlığında bir tabaka halinde sermek. Son çim biçmeden arta kalan otlar da mükemmel bir alternatiftir. Yoğun bir topak oluşturmaması için hafifçe kurutun ve toprağınızı güvenle örtmek için kullanın. Eğer elinizde varsa saman veya kuru ot, malçlamanın adeta klasikleşmiş bir yöntemidir. Bu malzemeler toprağın altında kendini harika hissettiği, çok gevşek ve nefes alabilen bir katman oluşturur. Havuç, pancar, kabak gibi sağlıklı ve hastalıksız bitkilerin yeşil kısımları bile ufalandıktan sonra hem harika bir örtü hem de değerli bir organik madde kaynağı olacaktır. Tüm bunlar boş yere yakıp atmak ya da israf etmek yerine değerlendirilebilecek paha biçilmez kaynaklardır. Şimdi gelin bu organik örtünün altına bir göz atalım ve kışın orada ne gibi mucizeler yaşandığını görelim. Her şeyin bahara kadar donup kaldığını mı sanıyorsunuz? Hiç de öyle değil. Malç tabakası sadece mekanik bir koruma değil. Aslında topraktaki tüm canlılar için adeta bir yemek masası ve beş yıldızlı bir otel. Solucanlar, mikroskobik mantarlar, faydalı bakteriler. Hepsi bu ziyafete akın ediyorlar. Karın hemen altında, malçın altındaki donmayan tabakada tüm kış boyunca aktif bir şekilde çalışıyorlar. Bu organik maddeleri, yaprakları, otları, samanı tüketir ve işlerler. Faaliyetleri sırasında o değerli humusu oluştururlar. Solucanlar toprağı havalandırır, geçitler açarak yapısını iyileştirirler. Mikroorganizmalar ise azot, fosfor ve potasyumu bitkiler için erişilebilir formda biriktirirler. Aslında toprağınız uyumuyor, çalışıyor.
Siz onu kışa hazırladınız, o da karşılığında kendi kendini gübreliyor, havalandırıyor ve iyileştiriyor. Siz toprağın verimliliğini sürekli artıran ve sizden hiçbir çaba gerektirmeyen kesintisiz bir süreç başlatmış oluyorsunuz. Şimdi gelelim bahçıvanların sıkça tartıştığı en önemli konulardan birine. Bahar gelince yeşil gübrelerle ne yapmalı? Eskiler der ki mutlaka toprağı kazın. Yeşil aksamı toprağın altına gömün. İşte bunu korkunç bir rüya gibi unutun gitsin. Toprağı kazmak hem ağır bir iştir hem de yeşil gübrelerin ve solucanların tüm sonbahar ve kış boyunca sizin için oluşturduğu o mükemmel yapıyı tamamen bozar. Bu tıpkı güzel bir ev yapıp sonra da onu bir buldozerle yıkmak gibidir. Modern ve akıllıca bir yaklaşım çok daha basit ve etkilidir. Kürek kullanmanıza gerek yok. Size düz bıçaklı bir çapa, hatta sadece bir el çapası yeterli olacaktır. Ekim yapmayı düşündüğünüzden birkaç hafta önce büyümüş yeşil gübreleri toprağın hemen yüzeyinden kesmeniz yeterli. Hepsi bu. Tüm yeşil aksamı olduğu gibi yatağın üzerinde bırakın. Kökler toprakta kalır, orada çürüyerek solucanları besler ve ardında toprağın yapısını iyileştiren kanallar bırakır. Üst kısım yani yeşil aksam ise işte o meşhur malça dönüşür. Böylece iki kat etki elde edersiniz. Hem köklerin toprağı gevşetmesi hem de yüzeyin organik maddeyle örtülmesi. İşte bu basit sonbahar uygulamalarıyla ilkbaharda sizi ne bekliyor? Gelin gözünüzde bir canlandıralım. Bölgenize geldiğinizde o cansız, gri ve asfalt gibi sert toprak yerine malç artıklarıyla ya da biçilmiş yeşil gübrelerle kaplı göz alıcı bir ekim alanı bulursunuz. Kürek kullanmanıza hiç gerek kalmaz. Sadece elinizle ya da küçük bir el çapasıyla bu üst tabakayı hafifçe kenara çekersiniz ve altında gerçek bir mucize sizi karşılar. Kapkara, gevşek, nemli ve kolayca dağılan bir toprak, o canlı, bahar ve bereket kokuyor. İşlerini özenle yapan, oradan oraya hareket eden solucanların tünellerini görürsünüz. Onu kazmanıza, tonlarca gübre atmanıza ya da yoğun organik tabakayı aşamayan yabani otları saatlerce ayıklamanıza gerek kalmaz. Tüm ağır işleri doğa ve sizin küçük yeraltı yardımcılarınız zaten sizin için tamamlamış olur. Sadece bir toprak parçası değil, tam anlamıyla hazırlanmış, canlı ve verimli bir organizma elde edersiniz. Tohumları kucaklamaya, size minimum çabayla sağlıklı ve bol bir hasat sunmaya hazırdır. Hedeflediğimiz asıl sonuç da işte budur. Ve şimdi her şeyi değiştirecek o büyük sır, Siderat ektiğinizde veya bahçe yatağınızı malçla örttüğünüzde kış için toprağı sadece dinlenmeye almış olmuyorsunuz. Aksine toprağın sürekli iyileşme sürecini başlatıyorsunuz. Toprağınız kışın uyumak yerine tüm kış boyunca sizin için çalışıyor. Karın altında organik tabakanın derinliklerinde görünmez bir yaşam kaynıyor. Solucanlar toprağı havalandırıyor, bakteriler organik maddeleri bitkiler için kolayca erişilebilir besinlere dönüştürüyor. Siz çayınızı yudumlayıp pencereden karı izlerken bahçe yatağınız adeta gerçek bir verim fabrikasına dönüşüyor. Bahar geldiğinde toprağı derinlemesine kazmak için ağır işçilik yapmanıza ve tonlarca gübre kullanmanıza gerek kalmayacak. Sadece malçı kenara çekip tohumları zaten hazır, canlı ve sıcacık toprağa ekeceksiniz. İşte gerçek dinlenme toprağa değil bahçıvanadır. Kısaca özetleyelim. Kışa çıplak bırakılan toprak zamanla tükenmesine yol açar. Sideratlarla veya malçla örtülmüş bir bahçe yatağı ise gelecekteki bereketli ve sağlıklı hasadınıza yaptığınız en güzel yatırımdır. Bence seçim apaçık ortada. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer yeni ve faydalı bir şeyler öğrendiyseniz diğer bahçe sırlarını kaçırmamak için mutlaka beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir soru. Kış için bahçe yataklarınıza nasıl bir uygulama yapıyorsunuz? Onları boş mu bırakıyorsunuz? Yoksa siz de siderat ve malç kullanıyor musunuz? Tecrübelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bu çok ilgi çekici olacaktır.